Lojistiği bütün boyutlarıyla ele aldığımız Lojistik Dünyası programından merhaba. Bu hafta deniz yolu taşımacılığı özelinde konuşacağız. iki bin yirmi dört yılında neler yaşandı, iki bin yirmi beş vizyonumuz, vizyonumuz ne, bunlarla ilgili konuşacağız. Deniz yolu taşımacılığı özelinde yapılan sivil toplum e, kuruluşu çalışmalarına değineceğiz. Bununla ilgili birden fazla sivil toplum kuruluşunda görev alan değerli bir konuğu ağırlıyoruz bugün. Barış Dillioğlu, UTİKAD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı. Barış Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım.
Ee, tabii deniz yolu çok önemli bir taşıma modu. Dünya ticaretinin yaklaşık olarak yüzde seksenini omuzlarında taşıyor diyebiliriz. Bunun yanında istihdama çok önemli bir katkı sunuyor, çarpan etkisine sahip. Uluslararası taşımacılık dediğimizde eğer deniz yolunu bir kenara koyarsak aslında elimizde çok fazla da bir şey kalmamış oluyor. Yani intermodalin vazgeçilmez parçalarından bir tanesi ve üç tarafı denizlerle çevrili, boğazlara sahip e, güzel ülkemiz için de gerçekten vazgeçilmez e, en önemli modlardan bir tanesi. O yüzden e, öncelikle deniz yolu taşımacılığı ile ilgili konuşalım istiyorum. E, deniz yolu taşımacılığı ile ilgili hem sektörde çalışıyorsunuz hem birden fazla S T K'da e, yönetici görevleriniz var, e, yönetimdesiniz. E, bu bakımdan öncelikle biz iki bin yirmi dört yılında deniz yolu taşımacılığı dediğimizde hem küresel ölçekte hem ülkemizde masanın üstünde en önemli konular nelerdi, gündem maddeleri nelerdi?
Evet, denizcilik e, maalesef ülke tarafında çok e, gözükmese de çok önemli sektörlerden bir tanesi ve halen ne, ne kadar yer kaptığı hesaplanamıyor. Yani özellikle Türkiye'ye kazandırdığı dövizsel faaliyetler tarafından. Ama e, iki bin yirmi dörtte baktığınızda dünyada bence iki tane önemli sorun vardı. Bunun en büyük sebebi de etrafımızda olan savaşların getirdiği e, jeopolitik problemlerden çıkan sorunlar. E, bir tanesi e, Körfez'in Süveyş Kanalı'nın kapatılması, e, olayların çıkması. E, diğeri de e, tamamen Panama Kanalı'nın iklimden dolayı olan su seviyesinin düşmesi. Bunlar neye sebep oldu? Şimdi e, bak, baktığınızda Süveyş Kanalı'ndan geçmeyen gemilerin tamamen Ümit Burnu'nun dönmesinden dolayı özellikle yaklaşık yüzde kırk gibi bir maliyet artışı e, meydana geldi. Tabii ki biliyorsunuz ihracatçının için en önemli şeylerden bir tanesi maliyet diyoruz. E, buradan dönen gemilerde hem gemilerin maliyetleri arttı, yakıt arttı, prim arttı, e, personel maliyetleri arttı ve bunlar dolaylı olarak da navluna baskı kurmaya başladılar. Diğer tarafta Panama'daki durumda daha tamamen bambaşka bir durum. Orada da su seviyesinin devamlı e, iklimsel koşullardan dolayı düşmesi, özellikle büyük gemilerle ilgili su seviyesindeki problemden dolayı draft problemi yaşattı ve geminin geçmesini Ne yavaşlattı? Şöyle bir örnek verebiliriz bu Süveyş'ten dönen süre yine iklimsel olarak baktığımızda Asya'dan çıkıp Afrika'ya giden bir gemi Süveyş kanalı kullanmazsa, eğer Ümit Burnu'nu dönerse yaklaşık e, dört yüz, e, dört yüz bin euro gibi bir Avrupa'daki o emisyon cezaları gibi bir parayla karşı karşıya kalıyor. Bu da çok ciddi bir rakam baktığınızda ve çevresel bir problem. E, o yüzden bu iki problem bence bu senenin en önemli iki problemi. E, bunu niye dile getiriyoruz devamlı? Çünkü şu anda özellikle sektörde şu konuşuluyor. iki bin yirmi iki krizini biraz olsun atlat, atlatmıştı sektör. Yaklaşık iki bin yirmi üçte sıfır nokta iki gibi çok küçük bir büyüme yapmıştı. Bu sene geldiğimizde özellikle konteyner hareketindeki çoğalmalar, özellikle demir cevheri, tahıl gibi malzemelerin e, çoğalması, kömürün çoğalması, e, üç nokta ikiler gibi bir büyümeden söz ediyorduk. Ama tabii burada hep şunu konuşuyoruz, biliyorsunuz hepimiz bunu konuşuyoruz. Acaba ne olacak? Orta Doğu'da nasıl bir gelişmeler sağlanacak? Bir tarafta Ukrayna, Rusya savaşı daha ne kadar devam edecek? Tabii bunların hesaplaması tabii ki doğru rakamları bize buluşturmasa da aslında baktığınızda ticarette bir büyüme bekliyoruz. Ben çok karamsar olmak istemiyorum. Çünkü herkes iki bin yirmi beş nasıl bir sene olacak, kötü bir sene olacak vesaire. Çünkü artık bence bir şeylerin de toparlanması lazım. Bu gördüğümüz problemler hep devam ederse bu sefer ticaret nereye gidecek? Ben biraz daha beyaz tarafına bakmak istiyorum. Çünkü çok karanlıkta kaldık. Artık beyazlığı görüp biraz daha ticareti büyütmemiz lazım. Deniz çok önemli. Ee, bu taşımacılık türünde de bir an önce kurtulup önümüze bakmamız lazım.
Ee, teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi dört ile ilgili önemli bir değerlendirmede bulundunuz. Gerçekten güzeldi. Yani deniz taşımacılığında neler yaşadık? Bunlardan bir tanesi iklimsel krizdi. Diğeri de güvenlikle ilgili krizdi ve aslında şunu gördük, bir geminin bile karaya oturması, o eğer, eğer ki bir dar boğazdaysa, bir kritik noktadaysa aslında bütün sirkülasyonu etkiliyor ve navlunların artmasına sebep oluyor. Navlunların artması taşımacılık için en son istenecek şey. Çünkü o doğrudan kullanıcıya yansıyor ve bütün fiyatlar arz talep dengesini bozma ihtimalini beraberinde getiriyor. Çok önemliydi. Şimdi tabii ben biraz da sizin sivil toplum kuruluşu ayağınızla, yani orada yaptığınız çalışmalarla ilgili konuşmak istiyorum. Ben senelerce sivil toplum kuruluşunda çalıştım ve sivil toplum kuruluşunun ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Çünkü e, akademi, kamu, sektör temsilcisi, yani e, denizcilikle ilgili ne kadar paydaş varsa bir araya toplandıkları yer aslında sivil toplum kuruluşu. Ve aynı zamanda sahadan aldığınız bilgiyi e, doğru bir şekilde e, süzgeçten geçirerek e, kamuya aktarıyorsunuz ki bununla ilgili çünkü bir aksiyon alınması gerekiyor daha sonrasında. Bu bakımdan sivil toplum kuruluşu çalışmalarını son derece önemsiyorum. Şimdi e, birkaç tane kuruluş, e, İMEAK e, Deniz Ticaret Odası, İstanbul, Marmaris, Ege, Akdeniz, Karadeniz Bölgeleri Deniz Ticaret Odası. Bunu tam olarak söylemek istiyorum çünkü çok önemli bir kuruluş.
Evet.
E, orada yönetim kurulu üyesisiniz.
ve aynı zamanda Dış Ekonomik İlişkilerde, İlişkiler Kurulu'nda da Lojistik İş Konseyi Başkanısınız. Yani sizi şöyle gözümün önünde canlandırıyorum. Deniz taşımacılığı ile ilgili çatı kuruluşun yönetim kurulu üyesi ve DEİK dediğimiz aslında Türkiye'nin dış ticaretiyle ilgili çalışmalar yapılan yerde de Lojistik İş Konseyi Başkanısınız. O yüzden aslında bütün e, en önemli kuruluşlarda şu anda aktif görev alıyorsunuz. Ben burada yapılan e, çalışmaların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bize özellikle son dönemde yaptığınız çalışmalardan bahseder misiniz? Yani İMEAK dediğimizde e, ya da DEİK dediğimizde e, taşımacılıkla ilgili, deniz taşımacılığı özelinde faaliyetleriniz neler oldu?
Şimdi e, baktığınızda e,
Bu kuruluşlarla ilgili bu arada genel bilgi de verebilirsiniz.
tabii hemen şöyle çok kısa bahsedeyim. Yani bu gerçekten sektörü sevmenizle alakalı aslında bu S T K'lar. Bunlar birer e, görev. E, sektörle ilgili, sektörü nereye taşıyacağınıza, e, sektörle ilgili sorunları nerede çözeceğinizle ilgili sizin aslında e, önemli zamanınızın bir kısmını e, kendinizden buralara ayırarak sektörün sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. E, ben ilk defa e, bundan altı sene önce ilk dönem Deniz Ticaret Odası'na girdim. Deniz Ticaret Odası olarak baktığınız zaman Deniz Ticaret Odası bugün İstanbul Ticaret Odası'ndan sonra en büyük ikinci odadır. E, zamanında kuranlar e, seksenli yıllarda gayet de güzel düşünmüşler. Hemen hemen tüm Türkiye'yi kapsıyor. E, baktığınızda e, denizdeki su sporlarından tutun, turizmine, balıkçıya, armatöre, tersaneye ne varsa hepsini kapsayan bunların sorunlarını dinleyip e, kamuyla çözmeye çalışan, kendi sorunlarını da dahil e, içerisinde bunlarla ilgili çalışan bir kuruluştur. E, ve bu bir e, denizciliğin bir e, çatı kuruluşudur. E, diğer tarafta da DEİK tamamen e, bu işi denizcilik, yani aslında lojistiği, denizcilik demeyelim orada çünkü oradaki lojistik konsey başkanlığı, lojistiği, bunun içinde karası, havası, denizi olan komple şeyi e, özellikle dış ülkelerde olan çalışmalarda yapılan e, görüşmelerde Türkiye'deki lojistiğin ne olduğunu anlatmaya yarayan bir kuruluş. Örnek verebilirsek önümüzde bir fuar var Münih'te. Bu fuarla ilgili bir Türk pavilyonu kuruluyor. Bu Türk pavilyonunu konsey gerçekleştiriyor ve biz orada Türkiye olarak katılacağız. Bu bence çok güzel bir şey çünkü Münih, Münih'teki bu fuar lojistik dünyasının en büyük fuarı. Bu tip e, uluslararası alanlarda Türkiye'deki lojistiğin nerede olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Bunun yanında bir de UTİKAD var. UTİKAD'da biliyorsunuz yine e, e, özellikle lojistiğin e, temel e, çatı kuruluşlarından bir tanesi. Ama tamamen lojistik tarafının, buraya lojistik yapan şirketler e, üye. Onların çalışma şekillerini, e, yürüdükleri yollarda olan problemlerini yine S T K'lar üzerinden, deniz ticareti üzerinden veya direkt kamuyla buluşturan başka bir S T K kuruluşu.
Teşekkür ederiz. Biraz da hani böyle e, yaptığınız tam faaliyetler nelerdir? Yani mesela toplantılar, etkinlik, mesela geçen çok yakın bir zaman önce Ankara'da düzenlenen bir toplulukta, e, to, etkinlikte diyelim, çok önemli bir toplantıdan bahsediyorum.
Şöyle söyleyeyim.
TOBB'un ve U N D'nin e, işbirliğinde düzenlendi. Burada üst düzey katılım oldu, bakanlarımız vardı, e, sektör temsilcilerimiz vardı, S T K temsilcilerimiz vardı. Hani bu etkinliklerden de biraz bahsedersiniz. Tam olarak neler yapılıyor, neler anlatılıyor?
Tabii, e, yani şimdi e, dediğim gibi bizim işimiz bu S T K'lara sektörü çok iyi bilenler olarak olan sorunları bir şekilde Ankara'ya taşımak. Bunu taşırken de e, öz, özellikle e, herkesin ortak sorunlarına bakmak. Ne konuşuyoruz? Mesela şu anda en çok konuşulan konulardan bir tanesi vize sorunu. Şimdi vize sorunu bizim e, artık bizi de aştı. E, o gün sağ olsun Ticaret Bakanımız bu konuyla ilgili bayağı bir açıklama yaptı. Ama ben şöyle bir araştırma yaptım. E, çok ilginç e, istatistikler var. Mesela Schengen vizesinin dünyada Çin'den sonra en çok isteyen ülkeymişiz biz. Şimdi bunlara doğru bakmak lazım. Yani ortalama bir nokta iki milyon gibi bir rakam vize istiyoruz Schengen'den her sene. Bunun yaklaşık yarısı, yüzde ellisi altı milyon gibi bir kısmı, altı yüz bin, altı milyon, altı yüz bin gibi bir kısmına genelde vize alıyormuşuz. Şimdi bunu bir bakmamız lazım. Bu altı yüz binde biz kimi değerlendiriyoruz? Şu anda bizim dış ticaretimizin en önemli şeylerden bir tanesi şoförlerimiz. Şu anda şoförler aldıkları vizeyle, alamadıkları vizeyle bu e, lojistik ağın e, tamamlanmasını da bir sıkıntı yaşattırıyor. Kime? İhracatçıya. O yüzden bizim bu vize konusuna çok iyi bakmamız lazım. O gün açıklanan bir konu var mesela fast track nasıl yapabiliriz diye. Bunu bence çok önemli. Bu fast track'in içine kimleri koyacağız? Özellikle bu e, ekosistemde şoförler, e, dış ticaret yapanlar, nasıl ki bir yeşil pasaportta biz bunları ilk başta ayırdık. Dedik ki bu işe iş adamları, gerçekten ticaretle ilgili ihracat yapanlar ayrılsın. Bence bu vize konusunda da bir an önce yol almamız lazım. Çünkü gerçekten büyük sorun yaşıyoruz. Bir taraftan da yine aynı konuyla ilgili şoförlerin yaş problemleri var ülkemizde. Şu anda yirmi beş yaş altı yüzde beşin altında bir rakam var. Bu çok ciddi bir rakam. Bence bununla ilgili tamam yaşla ilgili sorun çözeceğiz ama bence buraya nasıl yeni şoförler çekebiliriz? Özellikle ben Avrupa'da bunu çok görüyorum. Kadın şoförler. Bence bu bir çalışma yapılabilir. Çünkü şu anda kadının lojistik önemi, kadınla ilgili lojistik neler yapabiliriz diye bir sürü konu var. Kadın odak grupları var. Hem U N D'nin var hem UTİKAD'ın var. Bence burada kadını lojistiğin içerisindeki bu, bu dönemde nasıl değerlendirebiliriz? Bize de çalışmamız lazım. Çünkü gerçekten şu anda genç şoför gelmiyor.
Genç şoför gelmemesi demek bundan on sene sonra elli beş yaş üstünün yüzde yirmi dört olduğu bir yaş durumunda gerçekten bizi çok büyük sekteye uğratabilir. Bu konuya çok iyi bakmamız lazım. Biz işte bu konuları alıyoruz. E, kamuyla paylaşıyoruz. Kamu bununla ilgili elinden geleni yapıyor. Herhalde yaşla ilgili de bir sınırlamayı bir altmış dokuza falan çekti. Onu bakanımız açıkladı sağ olsun. Bu bile bir e, sevinç yarattı çünkü gerçekten büyük bir kriz var herhalde orada anladığım kadarıyla. Çok içinde değilim kara nakliyesinin ama lojistik gözle baktığım zaman orada bir kriz olduğunu görüyorum.
Vizeyle ilgili daha çok şoför vizelerinden bahsettiniz ama mesela deniz adamları da bununla ilgili vize alıyor. Yani onların durumu daha mı farklı, benzer durumdalar mı?
Çok güzel, çok güzel bir soru sordunuz. Aslında deniz adamları baktığınızda e, hem e, pilotlar var bu işin içerisinde hem deniz adamları var. Aslında deniz adamları gittikleri ülkede hep bunu pandemide konuşmuştuk. Gemici zaten dışarıya çıkmaz. Gemi sırasını bekler, yanaşır. Eğer vakti varsa e, limanda özel izinle personel dışarı çıkarlar. Yani burada biliyorsunuz gemici kağıtları vardır vesaire, kaptan kağıtları ayrıdır. Ama şu anda onunla ilgili bir problem var. Çok yüzü, yani çok öne çıkmıyor çünkü belki bunun en büyük sebebi Türkiye'deki deniz adamlarının sayısından da kaynaklanabilir. Ama aynı şey de şu anda pilotlar için de var. E, pilot da bir gittiği bir ülkede muhakkak dışarı çıkmak zorunda. E, aslında bu sorun herkes için var. Aslında vatandaş için de var. Ama ben yani tır şoförleri, yani özellikle ticaretin ve ihracatın bir tarafını temsil ettikleri için çok daha önemli olduğunu düşündüğüm için daha çok önde tutmaya çalışıyoruz hepimiz beraber diye düşünüyorum.
Bunlar gerçekten çok önemli çünkü e, bizim ihracat yükümüzü lojistikle taşıyacağız. Lojistiği de oradaki ya deniz adamıyla taşıyacağız ya şoförle taşıyacağız, sürücüyle taşıyacağız. Ancak e, vize bunun önüne bir engel olarak e, konulduğunda biz sadece oraya aracı gönderemiyoruz diye bir durum yok. Aynı zamanda ticaretin çarkını da döndüremiyoruz diye bir durum var. O bakımdan e, ben hani deniz adamlarına özellikle değinelim istedim. Çünkü e, iki bin yirmi dört e, yani turumuzu da denizcilik özelinde yapmaya çalıştık. O bakımdan. E, şimdi D E İK'te ve e, UTİKAD'da ve aynı zamanda İ M E A K'ta e, çok önemli çalışmalarınızdan bahsettiniz. E, Ben biraz artık aslında bir global olarak baktık. Yani bunlar daha çok global e, sorunlar, işte güvenlik sorunları global, e, Panama Kanalı dediğimiz e, global, Kızıldeniz'de yaşananlar e, global. Biraz da Türkiye'nin içine e, dönerek e, bir şeyler söyleyelim istiyorum. Yani o şekilde e, devam edelim istiyorum. Türkiye'de hali hazırda, sadece denizcilik özelinde sormuyorum bu arada.
Evet.
Türkiye'de e, hali hazırda biz lojistik özelinde en önemli problemler olarak masada neleri görüyoruz?
Baktığınız zaman Türkiye şu anda lojistik tarafında e, hep konuşuyoruz. Çok önemli bir yere sahip. Ama bu önemli yere sahip sadece bir sözcükte kalıyor bana göre şu anda. Çünkü e, Bunu geliştirmemiz lazım. Hep söylüyoruz. Kombine taşımacılık Türkiye'de nerede? Kombine taşımacılığı yapmanız için öncelikle demiryolu ağlarınızı bir an önce büyütmeniz lazım. Şu anda Türkiye'deki limanların büyük bir bölümüne halen bu tren ağlarının girmediğini görüyoruz. Altyapılar yetersiz kalıyor. Hep altyapı dediğimiz en büyük sorunlardan bir tanesi bence demiryollarıdır. Çünkü Türkiye'nin şu anda limanlarla ilgili çok çok büyük sorunları yok. Draft problemleri yok. Bugün baktığınızda dünya dediğiniz Amerika'da pandemide gördük ki limanlar o kadar yetersiz ki büyük gemiler yanaşamadı, açıkta bekledi, oradaki sıralar büyüdü, ondan dolayı konteynerler gelmedi, navlunları etki etti vesaire vesaire. Aslında Türkiye'ye baktığınızda limanlarımız gerçekten iyi yerde ama biz altyapı ile ilgili bence bu e, lojistik altyapısı ve lojistik üslerini sayılarını çoğaltmamız lazım. Bunlar çok konuşuluyor, belirleniyor ama halen bir adım atılmıyor. Çünkü ben şuna inanıyorum, çok açık söyleyeyim. Türkiye için en önemli üç tane şey var. Bunlardan bir tanesi lojistik, bir tanesi yazılım, bir tanesi de turizm. Çünkü Türkiye e, bu üç yerde çok iyi olduğunu ben düşünüyorum ve bu üç yere çok önem vermesini düşünüyorum. Bugün ihracat rakamlarına bakarsanız çok büyük bir kısmı bu üç sektörden geliyor şu anda. İhracat, döviz kazandıran hizmetlerden bahsediyorum. Ve bunun arkasında da gerçekten ülkenin, hani belki çok konumuzla alakalı ama gerçekten tarıma, hayvancılığa da bir taraftan dönmemiz lazım. Bence ülkenin ekonomisini büyütecek bu üç tane önemli, özellikle lojistik, yazılım ve turizm, ki turizmde hepimiz biliyoruz nereden belki şu andaki birazcık maliyetlerin yükselmesi, enflasyon vesaire belki Türkiye etkilemiştir ama özellikle bizim lojistikte hiçbir şeye bakmadan, lojistik yatırımları hiç kesmeden Türkiye'nin bu kadar iyi bir coğrafyada, bu kadar iyi bir yerde şu anda konuşuyoruz işte Suriye. Suriye herhalde yeniden yapılanacak. Burada kimden? Ya bu lojistik ağ kimden gidecek? Ukrayna hemen dibimizde. Bu lojistik ağ kimden gidecek? Kimden buraya? E bugün inşaat dediğiniz zaman Türkiye söz sahibi bir ülke. E bu inşaatçı oraya gittiği zaman bu malların buradan taşınması, oraya yapılan yatırımlar, bunların hepsi lojistik ağından geçecek. Yani bunları çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bizim lojistikteki eksiklerimiz çok mu büyük? Hayır değil ama yani basit sorunlar, mesela dijitalleşme. Gümrükte gümrük kurallarının bir an önce evraktan çıkıp en hızlı şekilde Avrupa kurallarının istediği şekilde dijitalleşmeye geçmemiz lazım. Artık bu e, kağıt hizmetlerini falan kaldırmamız lazım. E, transit gelen malların burada onu bayağı bir düşürdük. Daha da hızlanması lazım. Yani Türkiye'ye gelen bir malın eğer bir istihbarat yoksa bu malla ilgili açılıp tekrar bakılmamasına bir genel olduğunu hiç düşünmüyorum. Bugün Singapur'da üç saatte çıkan bir transit konteyner Türkiye'de bazen üç günde çıkıyor. Bunları düzeltmemiz lazım. Evet, bundan iki sene önce çok daha kötüydü.
Bir pandemi etkisi de vardı ama bundan.
Geliyoruz ama biraz daha hızlanmamız lazım. Biraz daha hızlanmamız lazım çünkü e, lojistik hız olduğu için bizim böyle yavaş ilerleyerek beklememiz bizi aslında biraz daha böyle oyuna küstürtüyor. O yüzden biz hep alışmışız hıza. Çünkü lojistik gerçekten en hızlı teslim şekli baktığınızda. Yani ne kadar hızlı teslim ederseniz malınızı o kadar çok ticaret hızlanır, o kadar çok iş hayatı, ticaret devam eder. Çünkü şu anda konuşulan eğer bu şekilde bu belirsizlikler devam ederse özellikle iki bin yirmi beşte tüketici endeksinde sıfır nokta altı ile sıfır nokta sekiz oranında bir yükselme bekliyor. Bu kime? Bize, hepimize. Bütün maliyetlerin yükselmesi sonuçta bir taraftan da tüketeceğiz. O yüzden lojistik pandemide çok e, belki tüketildi o kelime. Yani sağlık çok önemli, lojistik çok önemli. Ne olur o günleri bir hatırlayalım. E, sağlık için de lojistik lazımdı. Bugün yine lojistik lazım. Her zaman da lazım olacak. Ama e, bu lojistiği de yapmak için o kuralları çok hızlı almak lazım. Çok hızlı uygulamak lazım ki hızlı hareket edelim. Çünkü gerçekten dünya çok büyük.
Evet, şimdi son beş dakikaya girdik. Ben gene deniz yolu taşımacılığıyla e, kapatalım istiyorum.
Tabii.
E, siz biraz daha böyle karayolundan da bahsettiniz. İşte limanlarımıza e, rayların, demir yollarının bağlanması gerektiğinden bahsettiniz. Dijitalleşmeden bahsettiniz. Bu küresel konjonktürde çok hızlı değiştiğinden, e, olayların, dengelerin ve bunu aslında bizim e, Türkiye olarak da çok yakından takip etmemiz gerektiğinden bahsettiniz. Son birkaç dakikada yani e, bunlar tabii ki çok önemli. Bütün modlardan bahsediyoruz ama deniz yolu taşımacılığını biraz daha özele alırsak e, son dakikalarımızda deniz yolu taşımacılığı ile ilgili e, temel olarak söyleyecekleriniz neler olur? Onunla kapatalım istiyorum çünkü temel e, bilgi alanınız, uzmanlığınız e, bu yönde.
Tabii.
O yüzden deniz yolu taşımacılığıyla kapatalım istiyorum.
Şimdi deniz yolu taşımacılığı siz de yayının başına söylediniz. Dünyanın e, seksen üzeri deniyor. E, deniz yolu taşınıyor.
Çok
Yani seksen ile doksan arasında bir rakam. E, net bir rakam yok ama seksen ile doksan arası gibi diyelim. Çok ciddi bir rakam. E, bir taraftan Türk tarafından baktığımız zaman şu anda e, geçen sene on dörtlük, bu sene filo olarak on birinci sıraya geldik ki bence halen filoya ihtiyacımız var.
filo dediğiniz hangi filodan bahsediyorsunuz?
E, gemi filosundan bahsediyorum.
Gemi.
Yani Türkiye, Türk armatörlerinin sahibi olduğu gemi olarak bakalım çünkü bayrak başka bir şey.
Heh. Evet.
E, bu da bence e, azalmayacak bir yer.
Bir, büyü, bir, bir büyümeden bahsediyoruz.
Tabii bir büyüme var, bir büyüme var ki bence e, eskiye nazaran daha fazla, ben de bu işin daha da büyüyeceğini düşünüyorum.
Net bir büyüme var.
E, denizcilik, e, limanlar tarafına baktığımızda yine denizciliğin içerisinde e, Türkiye limanları oldukça yeterli. E, dökme gemi tarafındaki limanlarımız da oldukça yeterli. E, denizcilikte e, Neyimiz eksik dediğimiz zaman e, baktığınızda e, özellikle e, çevre cezaları denizciler için çok büyük bir e, maliyet kalemi. E, yeni e, yeni kullanılan e, özellikle yakıtlar maliyetleri artıran şeyler ama bunlar olmazsa olmaz. Yani çevre cezaları olmalı ama bazen biz e, bu e, özellikle maliyetlerde çok fazla artıracağı için tabii ki ceza, evet cezayı yemeyelim ama bazen elinizde olmuyor çünkü geminin e, elinde olmadan bazen e, yakıt e, kaçağı veya başka bir şey olabiliyor. Bunlarla ilgili inanılmaz yüksek cezalar var özellikle Türkiye'de şu anda. Bunlar maliyeti inanılmaz şekilde yükselten şeyler. Sonuçta bu bir maliyet olduğu zaman da o bir yerden çıkmak zorunda ve bu da bir yerlere aksediyor. Yani ihracata aksediyor, ihracatçıya aksediyor. O yüzden denizcilik, e, denizciliği bence evet şu anda e, bir bakanlık içerisinde bir genel müdürlük tarafından e, yönetiliyor. Bunun biraz daha ben herkes gibi bakanlık olsun demeyeceğim ama bunun biraz daha özele taşınması lazım. Siz de dediniz, Türkiye bugün Marmara ve Ege ile Akdeniz havasına açılan çok büyük bir deniz ağına sahip. E, buradan çıkan bir ülkenin denizcilikle ilgili bakış açısının biraz daha farklı olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Daha geniş, daha derinlikli.
Biraz daha geniş, biraz daha farklı açılardan bakılırsa e, sanki burada bizim bir büyüyecek, daha fazla ilerleyecek bir tarafımız var. Sonuçta bir, bir döviz kazandırıcı hizmet. E, şu anda da ülkenin en çok ihtiyacı olan ne diyoruz? Hep ihracat, ihracat, ihracat. E, ihracat içinde bence gemicilik derken ben bu arada tersanecilikten tutun, limancılık, bunların hepsi bir düşünmemiz lazım. Bugün mega yatta, bugün teknoloji, bugün özellikle e, teknolojik gemilerde gerçekten söz sahibi bir ülkeyiz biz. Yani bugün bunu nasıl geliştiririz'i gemicilik tarafında konuşmamız lazım ki e, bugün e, çok basit bir örnek, Çin'de bugün e, bundan altı yedi sene, on sene önce Çin'de gemi mi yapılırdı derken bugün Çin bence herhalde dünyada en iyi gemi yapanlardan bir tanesi olma yolunda gidiyor. Yani bu e, başka şeyler için de geçerli. Otomotiv için geçerli, o pilli, elektrikli arabalar için de geçerli. O yüzden biz en iyi neyi yapıyorsak, biz gemicilikten gelme bir yapımız var. Ülkemizin yapısı da buna müsait. O yüzden denizciliği biraz daha iyi yerlere taşımak için hep beraber, kamuyla beraber bunu nasıl büyütürüz, nasıl daha iyi hale getiririz ve bunu lojistikte de önemini nasıl vurgularız her gün düşünmemiz lazım.
Son bir iki dakikamız var. Bir de Koster filosundan bahsederseniz. Onun yenilenmesiyle ilgili bir proje var. Onunla kapatalım.
Ee, o proje çok uzun zamandır benim bildiğim devam ediyor. Ee, olması gereken bir proje çünkü biz Koster filosu olarak yaşlı bir filoya sahibiz.
Çok yaşlı.
Ee, bu ticari açıdan kötü olduğu gibi e, yarın öbür gün güvenlik açısından da çok büyük sıkıntı.
Güvenlik açısından da.
Ee, Örnek vermek istemiyorum ama yakınımızda olan savaşta Ukrayna'daki gibi bir durumda karşılaştığımız zaman bizim gemi filomuz bu, bunu karşılayacak durumda değil. Yani özellikle büyük sıkıntı yaşar çünkü yaşlı bir gemiye sahibiz. Ama gerçekten KOSTAR özellikle e, çok uğraşıyor bununla ilgili. Umarım e, ki çatı örgütü ve Deniz Tiyatrosu bu işin içerisindeyiz. E, inşallah bununla ilgili de en yakın zamanda iyi bir çözüme e, kavuşturulur diye söyleyeceğim.
Teşekkürler Barış Bey. Önce e, deniz yoluyla ilgili verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum. Çünkü bu konuyla ilgili uzman kişi bulmak e, gerçekten çok kolay olmuyor zaman zaman. Rakamların diliyle anlattınız, e, ticarette ne kadar önemli olduğundan bahsettiniz. Benim çok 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 önemsediğim sivil toplum kuruluşu çalışmalarından bahsettiniz ki DEİK dediğimiz, İMEAK dediğimiz, UTİKAD dediğimiz Türkiye'nin gerçekten e, en güzide e, S T K'larının e, S T K'larını temsil ediyorsunuz burada. O bakımdan çok teşekkür ediyorum. Benim sizin bütün anlattıklarınızdan çıkardığım sonuç, deniz taşımacılığı çok önemli. Bununla ilgili daha derinlikli, daha çok boyutlu bir bakış açısı yakalarsak daha başarılı olacağız. Ee, şu anda hala hazırda e, bakanlığımızda bu temsil ediliyor. Fakat e, bunun temsiliyle ilgili e, daha derinlikli bir bakış açısının e, elde edilmesi e, ilerleyen dönemler için daha sürdürülebilir politikaların hayata geçirilmesini de sağlayacak.
Muhakkak.
E, verdiğiniz örnekler de çok önemliydi. E, hem e, Panama kanalından bahsettiniz, hem e, Süveyş'ten bahsettiniz, Kızıldeniz'den bahsettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Deniz yolu taşımacılığı benim gerçekten e, çok e, önem verdiğim e, taşımacılıklardan bir tanesi. Teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta aynı gün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.